Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle süper bir mobil oyun incelemesi yapacağız. Şimdi hemen oyuna geçelim. Oyunu indirmek için aşağı linkleri kullanabilirsiniz. Hemen Facebook sayfasını falan takip etmeyi unutmayın. Onu da birazdan anlatacağım. Şimdi oyunumuzun adı Galaxy Zero ve patlamalara gelir misin kardeşim? Küçükken oynadığım bir oyun bu. Küçükken siz oynamışsınız mıdır bilmiyorum ama küçükken hep böyle uzay şeyleri oynardım ve şimdi telefonda olması benim çok hoşuma gitti. Cidden ara sıra sürekli oynayacağım bir oyun yani boş zamanlarımda video çekmediğim dışında. Eğer isterseniz yine ikinci, üçüncü bölümünü çekerim belki, bilmiyorum. Daha çok mobil oyun istiyorsanız da yine beğenmeyi unutmayın. Oyunu indirme linkleri aşağıda. Oyunda şöyle bir şey var. Şimdi yine oyunun genel mantığı, siz bir uzay gemisi sürüyorsunuz. Uzay gemisi. Geliştirmeler var. Sürekli aracınızı geliştirebiliyorsunuz. Mesela yükseltme aldım. Aşırı yük diyor. Aşırı yük. Çok ağırlaştık. Daha çok ateş gücü alıyorsunuz bunları topladıkça. Ve sürekli atış gücünüz artıyor. Benim de sevdiğim yönü bu. Geminize kendi özel geliştirmelerinizi yapabiliyorsunuz. Yani sürekli aynı silahlarla oynamıyorsunuz. Oyun dışında da multiplayer seçenekleri var. Bir sürü oyun modu var. Şimdi biz görevlerden başladım. Bu bitsin. Başka şeylere de geçeceğiz. Aşırı yük. He, bir de oyun Türkçe. Türkçe olması da süper. Hodri Meydan senin Yıldız Beri serisi. Bu da King herhalde. Gözleri gördünüz mü? Oo, tehlike 9 level. Cit 1000 9000. Keşke Türkçe olsaymış. Ateş et! Mega silah. Akım bombası. Akım bombasını kullanalım. Akım bombası özelmek için ikinci bölümü tamamlamanız lazım. Biz de ikinci bölümdeyiz. Akım bombası böyle bir manyak bir şey atıyor ve herkes önüne gelen herkes ölüyor. Görev görev yapıyorsunuz. Bölümlerin sonunda bosslar çıkıyor. Sonsuz ilerleyiş modu var. Bir sürü şey var oyunda. Arkadaşlarınla birlikte oynayabilir. Yardım isteyebilirsiniz. Saldır bebeğim. Uçak. Uçak. Uçakları severim. Ya yemin ediyorum küçükken böyle şey vardı. Uzaydaydın. Uzay oyunu vardı bir tane. Atari'den mi ne oynanırdı? Hatırlıyorum. Çok güzel anlarım canlandı şu an. Oynardın onu. Ya bu çok low'muş yalnız. Böyle mal mal bir tane top atardın yukarı doğru. Bir de ondan sonraki senelerde bunun gibi oyunlar çıktı. Bir sürü böyle. Aldıkça güçlenirdi, aldıkça güçlenirdi. Benim en çok hoşuma giden şeylerden biri. Bu telefona tükürdüm bir sürü kere. Tükürük. Tükürük. Tamam, ikinci bölüme geçiyoruz şimdi. Selam ikinci bölüm. Skor 7015. Tamam, bunu paylaşabiliyorsunuz. Facebook'tan bağlantı kurabiliyorsunuz. Şimdi dükkanda paket ekipman daha fazla satın alabilirsin. Ayrıca kutulardan değişik kazan edinebilirsin. Git işte biraz elmas, git bir kutu aç. Kutu mu açalım? Kutu mu açalım? Kutumuzu açalım. Selam kutu. Elmaslar işte biraz önce topladığımız elmaslarla kutu açabiliyoruz. Yani sizin şansınızda kalmış bir şey. Ve oyun cidden zor oyun. Yani ileriki bölümleri zor. Ama yani eğer o uzay, benim dediğim eskiden oynadığım uzay oyunu biliyorsunuz. Onun gibi zor bir oyun. İleriki bölümleri zorlaşacak gide gide. Kendi uçağınızı geliştirerek bunları geçmeye çalışacaksınız. Ben dedim ki şimdi oyunu durdurun, aşağıdan gidin bir deneyin. Hem de oyun ücretsiz hem de Türkçe dublaj. Vallahi hoşuma gitti. Hoşuma giden nadir oyunlardan biri. Oyuna her gün girdiğinizde bir de ödül kazanıyorsunuz gördüğünüz gibi.
Bu oyunun reklamını kapatalım. Oyun içinde oyunun reklamı çıktı. Çok güzel değil miydi? Şimdi sonsuz modu, macera modu, boss modu ve de devriye modu var. Sonsuz modunu deneyelim ama 4. bölümü tamamla diyor. Çok güzel. Devriye modu deneyelim. 24. bölümü tamamla diyor. Boss modunu deneyelim. 32. bölüm tamamla diyor. Yani oyun sizi bölüm tamamlamaya itiyor. <laughs> Neyse, oyunun Facebook sayfasını takip edersiniz. Oyunda böyle hediyeler falan geliyor. Oyunun hediyelerini kazanma şansına sahipsiniz. Yani Facebook sayfasında fazla elmas kazanabilirsiniz takip ederseniz. Kodlar gelir size, kutular gelir. Kalkış hadi. Kalkış yap. Düşman güç 600. Sürekli ilerlemeli oyunları en sevdiğim türden oyunlar. Gel bebeğim. Yani bu simge çok güzelmiş. Üçgen böyle daireli daireli, çok şekilli şukurlu. Hadi yolla. Yolla gelsin. Yolla, yıkacağım onları. Orman ne güzel. Direkt ateş ederek başlıyoruz. Ben ikinci bölümü tamamladım şimdi. Şu mega şeyi kullanabilir miyim? Tam boss'ta. Mega boss'ta kullanacağız onu. Yalnız bizim yanımızdaki cüceler habire şey atıyor. Bunları da geliştirerek alıyoruz yani. Siz kendinize göre uzay geminizi oluşturabilirsiniz. Yani şunu takayım bunu takayım falan diye. Vur şunu. Ağzına vuruyorum, yemin ediyorum. Bir füze atıyor, bir şey atıyor. Bunlara vurulmuyor. Sadece bana geliyor bu ateşler. Çok haksızlık. Yanındaki küçük küçük adamlar niye vurulmuyor? Tabi vurulmaz. Elmasları verin. Elmaslar işimize yarayacak. Skorumuz zaten yüksek. Orman üstüne uçuyoruz. Ben uzayı istiyorum. Uzayda uçmak istiyorum. Vallahi tek tek bütün bölümleri geçesim geldi. Yolla gelsin. Benim şu sonsuz modunu göstermek istiyorum. O yüzden bir iki bölüm daha geçelim. Birader video çekiyoruz. Video çekmek için de şey lazım ha. Yolla gelsin. Işın atıyoruz ha. Kalkanımız falan da var. Oyun zorlaşıyor cidden. İleriki boss savaşlarına bir sürü geliyor. Hatta sonsuz modunu göstereyim. Bayağı zorlanacağız sonsuz modunda. Çünkü böyle hani kırmızılar geliyor ya şimdi bize saldıran. Onlar da bir sürü bir sürü geliyor kafamıza doğru. Üçlü atıyoruz. Geliştirme olayını seviyorum ya. Tabi her bölümde sıfırlanıyor bu ama. Kapıda korktum, biri var sandım. Telefonum öttü, sorun yok. Sorun yok. Ateş et bebeğim, başka bir işin yok zaten. İlerleme biraz daha zorlaşmasını istiyorum hadi. Dörtlü ateş ediyoruz. Biz böyle silahlarımızı güçlendirmeye devam edersek bok yenerler bize. Tabi bunda en sevmediğim şey böyle oyunlarda böyle silahlarınızı geliştiriyorsunuz, geliştiriyorsunuz, geliştiriyorsunuz. Sonra ölüyorsunuz, her şeyiniz gidiyor. Aşırı yükte de silahlarınız hepsi böyle güçleniyor, manyak gibi ateş ediyorsunuz. Geberin! Geberin! Tamam tamam, bitti. <laughs> O kazmaya gerek yok. Şunları daha hızlı ateş ettiremez miyim ben? Ben biraz daha silah ekipman istiyorum. İlla bir sürü oynamam lazım değil mi bunu?
Düşman avcıları istasyona doğru kaçalım. Radarda büyük bir cisim bir de cisim yaklaşıyor efendim. Gora. Gora. Sen kimsin? Ha bitti mi? Boss yok mu? Cismi göremedik. Tamam geri git. İstemiyorum ben bunları, kullanmayacağım. Geri git. Sonsuz. Dördüncü bölümü tamamlayacağım değil mi ben bunu yapmak için? Küfür istiyor. Ha bunda boss varmış. Boss'un sonunda özel eşya çıkıyormuş. Yani silah falan da çıkıyor. Şöyle tutayım. Dun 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 dun. Boss çok mu zor? Akım bombasını dene. Ne kadar güzel ipucular değil mi? Boss'unuz çok mu zor? Akım bombasını deneyin. Şey gibi. Televizyon reklamları gibi. Ya bu veletlerden istemiyorum. Bunlar çok yüzsüz. Bir de bölüm başında böyle silahlarımız güçlendirmeden başlıyoruz ya. En gıcık olduğum şeylerden biri. Bunlar bizim yanımızdan geçip gitse biz can mı kaybediyoruz onu merak ediyorum ben. Yani bize doğru geliyorlar ya. Ha güçlendirme. Silah geliştiricisi. Gelin bebeğim. Daha başka ne var? Mobişin, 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 mobişin. Ben mavi ateş ediyorum. Ben kırmızı, mavi, mor, yeşil ateş etmek istiyorum belki. Oyun seslendirisine sesleniyorum buradan. Ben mor ateş etmek istiyorum. Belki vardır. Oyunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Dediğim gibi destek alabilirsiniz geçemediğiniz bölümler için. Bunlar salak gibi önümüze geliyor yandan soldan. Beyler benim füzem güdümlü sağa sola gidiyor kimseyi vurmadan. Habire aşırı yük alıyoruz. Aşırı yük direkt mahvediyor. Bakar mısın? Gel akım bombasını deneyeceğim. Boss'u bekliyorum. Akım bombası istiyorum ben. Şu aşırı yükü alayım da. Yani yemin ediyorum kendimi ilah gibi hissediyorum yük alınca. Yük. <laughs> Aşırı yük. Başka var mı bebek? Tıdıdın dıdıdın dıdıdın dın. Elmaslar bana doğru geliyor. Ne kadar çekiciyim. Elmas bizim gemiden büyük. O da çok acayip. Neremize sokuyoruz elmasları? Tamamdır. Kristali güven aldık. Lebla ley lebla. Yine devam etmek, çarpışmak istiyor musun? Çekil yanımdan. Bu düşman kötü galiba. Bunların bir hikayesi var. Bunlar kadın ikisi de. Kadınlar zaten... Akım bombası! Akım bombası! Yeterse elmas. Elmas satın almak ister misin? İstemiyorum. <laughs> Akım bombasını gösteremedim. Ya ben aslında bunların hepsini açtırtabilirdim de videosunu çekmeden önce. Dedim niye izleyicilerimle aynı şeyi paylaşmayayım? Yani onlar hiçbir şey olmadan başlayacaksa ben niye her şeyle başlayayım dedim. Yani zamanla bu her şeye hepsine sahip olabilirsiniz.
Küçük adamlar ateş ediyor. Ateş edin küçük adamlar. Yalnız bu çok low. Yemin ediyorum çok low. Level 10 herhalde. Level 100'ü 200'ü de vardır bunun. Yalnız biz göt kadar gemiyle manyak bir şey yok ettik. Aşırı yük. Ölüsüne sıkıyorum. Ama ben öldü sandım, ölmemiş. Kafama at kafama. O kırmızı ateş ediyor, ben mavi. Aha aha akım bombası. Akım bombası! Ne oluyor lan? Delirdim, kusura bakmayın. Kristal kullanıyoruz. Akım bombası için. Bu karı ölmedi mi? Neyse hadi ilerleyelim. Victory! Kazandık! Ben bir de sonsuz modunu denemek istiyorum oyunu. Sonsuz da oynayalım, sonra videomuzu bitirelim. Eğer oyunun nereden hala indirildiğini bilmek istiyorsanız aşağıdaki linkleri tıklayarak Android'iniz için oyunu indirebilirsiniz. Direkt telefonunuzda indirme başlar eğer giriş yaptıysanız aşağıdaki linkleri kullanıp oyuna da bakabilirsiniz. Geri gidelim. Sonsuz istiyorum ben. Sonsuz modu. Sonsuz modu. Kalkış. Kalkıştan takviye satın alabilir, savaş gücünü arttırabilirsin. Sonsuz mod bu kadar işte. Ayrıca bölüm 8'den sonra yardım için arkadaşlarını çağırabilirsin. Kutsama istiyorum. Nitro istiyorum. Sistem bakımı istiyorum. Yetersiz altın diyor. Siktir et. Başlayalım. Müziği çok güzel değil mi? İnsan gaza getiriyor. Tamam, hiç gaza getirmiyor, kusura bakmayın. Sonsuz moddaki bosslar gizemli hazine kutuları düşürür. Demek ki sonsuz modda biz adamları kesersek bize özel şeyler düşecek. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Allah, boost yaptık. Nitro bastım ya, hepsinin amına koyuyoruz galiba şimdi. Aşırı yük de aldım. Aha gelin. Gelin. Gelin amınıza koyacağım. Aha iki tane şey var. Yükseltme. Aşırı yük alıyorum. Ben bunların ağzına sıçıyorum. Aşırı yük ama ben daha güçlü bir şey istiyorum aşırı yük. Ne, boss mu geliyor direkt? Oo, Razor Club. Hiç canımız gitmeden keselim şu Razor Club'ı. Selam Razor. Ateş eder misin uzay gemisi? Ha, bunlar ilk önce bir bakışıyor ateş etmeden önce. Baba sağa sola ateş ediyor, bana ateş edemiyor salak. Ne diyormuş, şaka yaptım. Neyse, ben akım bombası atacağım sana. Akım bombası! Yetersiz elmas. Hevesim kursağımda kaldı. Ben bunların ateşlerinden çok kolay kaçabiliyorum. Bunun zorluğu nerede? Zorluğu yok bunun. Ama ileriki bölümler çok zor diye bahsediliyor. Ben ileriki bölümleri sizin için deneyeceğim. Yani hani zaten böyle oyunlar olur mesela. Böyle hani zor oyunlar vardı ya, telefonda oynarsınız atıyorum. Flappy Bird'ün modası geçti gibi ama onun gibi şeylere bizim canımız gitmiş ha, ben fark edemedim. Bunlar beleş puan dağıtan amele gemileri galiba. Gelip gidip ölüyorlar bize. Ne diyordum ben? Hani böyle yavaş zorlaşan oyunlar olur ya, aynı onlar gibi. En güzeli de onlar oluyor. Yalnız benim canım gitmiş. Ben hiç fark etmedim. Demek ki o kırmızı ateşler bana çaktırmadan vurmuş. Benim canımın dolması lazım. Ne yapacağım ben?
Ne oluyor orada? Kırmızı ışık çıktı. Kırmızı ışık çıkan yerden yaklaşılmaz. Füze geçti vay canına. Biraz geç tepki verdim, kusura bakmayın. Aa can. Can dedim, can geliyor birader. Ne kadar güzel bir oyun, beni hissediyor. Kent. Tamam benim canım gitmez. Daha demin fark etmeden vuruldum. Süper. Aşırı. Ben daha fazla nereme geliştirme alıyorum çok merak ediyorum. Can istiyorum ben. Can. Asıl olay canda. Ben burada sonsuza kadar giderim yemin ediyorum. Sonsuzda. Sonsuz zaten. Sabaha kadar video çekeceğim. Benim gücüm gittikçe azalıyor mu ya? Ha gene süper. Dur dur süperle hazırlık. Aşırı yük. Aşırı yük geliyor. Gel Destroyer. Ateş. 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 Uuu! Yemin ediyorum bütün varlığını çıkartıyorum ona doğru. Bom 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 bom. Nereden aldın lan o kadar mermiyi? Paso ileride aşırı yükle mi oynuyoruz onu merak ediyorum ben. Sonsuzda bir tane canımız var bir de. Yani ölürsek GG beyler. Ya şey gibi. Tetris gibi hissediyorum. Bunu füze attı bana. Sok. Sen kime füze atıyorsun? Sen kime füze atıyorsun? Şu an kopuyorum beyler. Kusura bakmayın. Ha tamam, şu salağı öldürdük. Aşırı! Kalkan alalım mı? Ha tamam. Artık bana bok yaklaşırsa kuantum kalkanım var benim. Değsem bile sallamam yani, anladın mı? Kuantum. Havalıisimler.com'dan bulunmuş bir isim. Kuantum. Fizik. Plütonyum zırhı, kuantum silahı, ışın kılıcı gibi. Olsun olsun, gene yaratıcı bir şey. Yani yıldız savaşları için başka ne denebilir ki? Aşırı! Level 25. Ben bunların ağzına sıçıyorum. Ver, ver parayı ver. Aa, gizemli kutu. Gizem kutusu aldık. Hazine kutusu. Bunlar da bizim için ölmeye gelen gemiler. Direkt puanları verseniz ölmeseniz bizim için. Olmaz mı? Şöyle telefon düz tutayım da. Ne güzel yağıyor puanlar, mübarek puanlar. Süperi ver. Daha ne kadar ölmeden dayanacağım ben? Ben ölmem ama cidden. Oo, bunlar büyükmüş. Bunlar baba. Tabi ileride bu sizin için daha da kolaylaşacak. Süperi ver. Ver süperi. Kayalara vur. Götüne götüne. Nasıl şu kayalar iyiymiş ha. Yanından geçsem. Aynen bir şey olmuyor. Bir de ileri geri gidebiliyoruz. Ben merminin içinden mi geçtim daha demin? Benim ışın silahlarım vuramıyor şunları. Biraz daha yaklaşmam lazım. Aşırı! Ben niye gaza geliyorum? İçinde ateş mateş topluyor bu. Ne yapıyor bu?
Şimdi bu arkamdaki şeyler gitti ya. Ha bir de eskiden oynadığım oyunlarda bu yanımdan geçince falan senin yine canın gidiyordu. O hiç sevmezdim. Bu daha güzel olmuş böyle. Gelin bebeler, gelin. Daha ne yapacağım ben? Yalnız bu destroidler beni engelliyor. Destroid dedim. Destroid ne lan? Şeyler. Meteorlar. Ya ben boss istiyorum. Boss istiyorum. Aha çarpacak. Acıdı. Acıdı vallahi acıdı. Lan fazla can götürüyormuş bunlar. Göt kadar bir şey değdi, ölüyordum. Can ver. Can ver amık oyunu. Aaaa! Öldük. Beyler GG. Gemi patlıyor. Evet patladık ama ölünce düşüşümüz hepsini gebertiyor, yemin ediyorum. Biz bence ne yapalım biliyor musun? Böyle 10-20 tane gemi alalım. Düşerek hepsini öldüre öldüre gidelim. Çok mantıklı değil mi yani? Bütün savaş filolarını yarma taktiği. Ben ölmedim mi? Ha. Hala 3 defa canlanabilirsin diyor. İstemiyorum. Reset. Çıkmak istiyorum ben. Kutu kazandık. Kutumda ne var? Ora Vesti gene. Topla. Şimdi dur, onu takmak istiyorum ben. Şu an kendi hesabımı kasıyorum ama. Kusura bakmayın. Turgut Bey'in resmi var nedense. Dükkan. Paketler. Ekipman. Ekipmanımı aç. Aura Vesti gene. Ya ben kendi eşyalarıma bakmak istiyorum. Kendi eşyalarım nerede benim? Depo. Depo. Kullan. Aura Vesti gene. Seviye atlat. Gemimize seviye atlatıyoruz birader. Seviye atlamak için eşyayı seç. Seviye gereksinimlerini karşıla. Seviye atlat. Neyse uzatmaya gerek yok. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğeni tıklamayı unutmayın. Oyun ismi de Galaxy Zero. Aşağıdaki linklerden oyun indirebilirsiniz. iOS ve Android için var. İkisi de Facebook sayfasında takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarının oyunun aşağıda hepsinin linki var. Hemen aşağıda. Oradan da güzel hediyeler kazanabilirsiniz takip ederek. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.